Takkar canlarım. Videoya hoş geldiniz. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Ne zamandır YouTube özgü video çekmiyordum. Zaten sürekli yayın kesitleri atıyordum ama artık arada sırada da olsa YouTube özel videolar çekeceğim. Ve bugün önemini, anlamını sizlere belirtmek için ayrı bir video çekiyorum. Bugün 14 Şubat. Çok kayda değer, işte efendime söyleyeyim önemli bir şey yapmamlık bir gün olarak görmeyin bunu. Sevdiğinize her gün sevdiğinizi hissettirin. Bundan daha değerli hiçbir şey yoktur. Bugünkü videomuzun amacı Karthus'a nasıl tanıştım? Bu hikayeyi anlatacağım sizlere. Arkada chill chill güzel bir eğlenceli bir maç geçirmek istiyorum. Planım bu. Kardeşlerimize oyun oynayacağız. Karthus'la sezon 2'de 3'te ben zaten mid lane oynardım. Benim main'im mid'di. Mid'de Fizz oynardım. Fizz main'dim. Sıfır şakalı çok iyi Fizz oynardım hatta. Mid'de o zamanlar Diamond 1'e kadar çıkmış bir insandım. OPG Can Yüksel'e bakabilirsiniz zaten. Sonrasında Challenger sistemi geldi ve de Challenger olamadım maalesef çünkü çok zordu. O zamanlar e-sporcular ve sezon 3'te falan Diamond 1 Challenger ile oynuyordu ve de çok zordu ki Diamond 1 99 LP iken eğer MMR'ın pardon Diamond 1 98 LP iken MMR'ın Challenger sonuncusundan asla sana 1 LP verip 99 LP'de falan bırakıyordu. Öyle zamanlardı. Ya o zamanlar Karthus oynamam, arada sırada mid'de oynardım sadece. Jungle Karthus diye zaten bir şey yoktu. Mid'de Fizz, eski Gragas, eski Kassadin, bu gibi şampiyonları mid'de oynamayı çok severdim ve de Karthus arada sırada oynardım. Karthus'la tanışma hikayem böyleydi. Karthus'un Q'su yerden kırmızı bir, böyle şunun kırmızı hali ama küçük. Yanları belirgin olmayan cinsten bir şey çıkartırdı. O zamanlar mid lane şampiyonları böyle alan hasarı veren manaya dayalı şampiyonlar olurdu. İşte herkesin Morellonomicon yok, o zamanlar Morello meta değildi. Aten'in Kadehi, Asırlık gibi itemler alırdı en iyi falan. O zamanların metası bunlardı. Karthus o zamanlar zaten bolca oynardım. Arada sırada da olsa sıkça oynadığımı düşünüyorum. Sonrasında sezon 3'ten sonra 4, 5, 5'in başı gibi oyunu bıraktım ben. LoL kariyerime, LoL yaşantıma son verdim. Liseye geçmiştim. Eskisi kadar keyif vermiyordu oyun ve boşa vakit geçirdiğimi düşünüyordum. Sonrasında yıllar böyle sezon 5, sezon 6, sezon 7, sezon 8 derken ayda yılda bir internet kafeye gittim. Arkadaşlar beraber eğlenceli LoL oynadım sadece. Sonra sezon 9 geldi. Sezon 9 demek benim üniversiteye başlamam demek. Üniversitedeki e-spor takımına girmemle, üniversitenin takımına girmemle LoL'e tekrar başlamam bir oldu. Ama üniversitenin takıma top lane main olarak girdim. Zamanında her lane'de main'dim. Ama yıllar yılı oyunu bırakmıştım. Benim red'i çalmışlar pezolar bu arada. Çok önemli değil, bunu da mı almışlar? Onu almamışlar. Benim red çalmış, çok da önemli değil chat. Üniversite spor takımına girmemle beraber LoL'e tekrar başlamam bir oldu. Top lane main olarak soktular beni. Çünkü zamanında top lane main'dim. Ancak antrenmanlara sürekli katılamamam. Çünkü üniversiteye başlamıştım ve her gün antrenman yapmamı istiyorlardı. Ama benim sevgilim vardı Bursa'da, sürekli Bursa'ya git gel yapıyordum. Arkadaşlarımla İzmir'e gidiyordum. Şu anda Aydın'da üniversite okuyorum bu arada. O yüzden çok antrenmanlara katılamadım ve beni takımdan bye bye Can, bye bye senden bir bok olmaz deyip yolladılar. Sonrasında tamam dedim, yani olmazsa olmasın. Agalarla LoL devam etsin dedim. LoL'ü bıraktım tekrardan, oynayasım kaçtı zaten takımdan atılınca da.
Arada sırada LoL oynamaya devam etmek istiyordum ama hiçbir yerde bilgisayar yoktu. Dandik bir laptopum vardı ve LoL oynamama izin vermeyen bir laptoptu. Oynamayız o zaman dedim. LoL'ü tekrardan bıraktım. Üniversitenin normalde şeyiyle takılıyorduk biz. Özel bir alan kurmuşlardı üniversitede. Orada istediğimiz kadar LoL oynayabiliyorduk bilgisayarlarla. Oda arkadaşım, yurtta kalıyorum o sırada. Oda arkadaşımın Monster almasıyla aman <laughs> kolumun oyununa başlamam bir oldu. O da arkadaşım Monster al, dedim ki oğlum şunda bir LoL oynayayım ne kadar tatlı güzel olur falan filan. Ya oyna kanka ayıpsın falan dedi. O da çok bilgisayarla arası olan bir insan değil. Sadece elektronik mühendisliği okuduğu için C öğrenciydi o ara. C öğrenci için de bilgisayar almış ailesi. Metin 2 oynayan bir kardeşimizdi çok oynamasa da. Onun bilgisayar oynamadığı vakitlerde ben LoL oynamaya başladım onun bilgisayarında. Böyle böyle günler geçerken YouTube'da bir video ile karşılaştım. Karthus Jungle videosu. O arada işte Patates'in Megva benzeri şeyler izliyorum sadece YouTube'da. O da denk gelince arada sırada çok LoL'le alakam yok. Eğlencesine. Sabah uyanınca video arıyorum işte. Onları izliyorum. Bir baktım Koreli'nin biri, yabancı video bu. Kore'nin biri Jungle Karthus yapıyor. Lan dedim Jungle Karthus nasıl olabilir, böyle bir şey yap olur mu? Düşünüyorum ki Karthus nasıl jungle dönüyor acaba? Yani şeyim o. Düşüncem ama bu karakterin jungle dönme potansiyeli yoktu bizim zamanımızda. Ne ara ne oldu? Neyi değiştirdi? Rito yine oyunu mu bozdu? Ne yaptı Rito falan filan kafasındayım. Mana bitti bizim ya. Şu manadan var ya çok şey çektik ama neyse. Viego'yu öldük bir de bu arada. Neyse. Büyük dertler değil. Flash atma. Q atma. Sen de onu atma bunu atmayacaksın. Neyi atacak adam? Lol. Adam Karthus'a dönüştü. Kötü Q atıyor. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Adam ölmeye çalışıyor. Neyse. Devam ki chat. Karthus'u jungle'da görmemle denemem bir oldu. Lan dedim bu karakter nasıl jungle'da oynanabilir? Ben de oynayacağım, ben de oynayacağım. Gerçekten girdim oynadım Karthus Jungle'ı. Enteresandır, iyi oynadım. Çünkü mid'de zamanda oynardım sezon 2'de sezon 3'teyken. O zamandan beri hiç oynamamıştım. Sezon 9'da Jungle'da bir oynayınca ve çok güçlü olduğunu görünce o zamanlar Karthus çok güçlüydü. Her şeyi bufflıydı, güçlüydü. Karthus o anki halinden 10 tane falan nerf yedi üstte chat. O derece güçlüydü Karthus. Q'sa nerf geldi ultisine falan filan. Saymak da bitmez. Her neyse görmemle başlamam bir oldu Karthus'a sezon 9'da. Ya işte o zamanlar Diamond 1'de yine takılan bir oyuncuydum. Öylesine takılıyordum arada sırada LoL oynadığım için. Sonra bir baktım abi tak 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 Challenger oldum ha. Anlamadığım şekilde bir anda Challenger oldum. Sadece Karthus oynadım. Yani çünkü çok seviyordum Karthus'u. Ve bana bir nostalji yaşatıyordu. Zamanında mid'de oynadığım karakteri jungle'da oynayıp iyi oynamak nostalji yaşatıyor. Arkadaşlarıma doğu girerdim. Ulan sen ne güzel Karthus oynuyorsun kanka, Q'ların çok güzel falan filan diyorlardı bana. Ben de kanka oynuyor mu öyle falan filan diyordum. Bir video da izlemedim böyle ekstra öğretici Karthus nasıl oynanır falan filan diye. Sadece oynadım ve iyi oynamaya başladım.
Sonrasında benim artık git gellerim falan filan çok fazla geziyordum üniversitedeyken, çok sık oynayamıyordum ama arada sırada yine oynuyordum. Bir baktım LOL Skill diye bir şey var, site var. Oraya girdim, bir baktım dünya karthus birincisi olmuşum. Arkadaşlarım söyledi. What the fuck dedim, nasıl birinci olduk, ne yaptık? Hiç KDA falan kasmaya çalışmadan bildiğim birinci olmuşuz ama farkında değilmişiz. İyi dedim, eğlenelim. Sonra TR Solo Queue'da takılmaya başladık öyle. TR Solo Queue'da White'le falan karşılaşıyoruz o zamanlar. White'in rank 1 zamanları, White genç o zaman. Öyle öyle yıllar yıllar geçti, bir yıl geçti. Üzerinden sonrasında sezon 10 başladı. Sezonun başlangıcı benim yazın çalışıp, yazın turizm sektöründe çalıştım ve para biriktirdim. Para biriktikten sonra bir bilgisayar alma kararı verdim. Dedim ki ben bilgisayar alacağım kardeşim. Ve aldığım bilgisayarla gerçekten de hedefi, hayalim o. Yayın açmak istiyorum. Ciddi yani bilgisayar için para biriktireceğim ve yayın açacağım dedim kendime. Ve de para biriktirdim yazın çalışıp bir yandan üniversiteden, devletten aldığım krediyi biriktirip bir yandan yazın çalışıp para biriktirip bilgisayarımı aldım. Sonra Aydın'da yeni bir eve taşındım kendim. Artık kiraya çıkma vakti geldi dedik ev oda arkadaşımla. Kanka ne yapacağız yurtta, nereye kadar dedik. İkinci sınıf olmuştum çünkü. O da kanka çıkalım, ben iyi fikir falan filan. Herkes o fikirde zaten. Sonra ev arkadaşımla bir eve taşındık, yurt arkadaşımla. Agalar saldırsana ona, niye kaçıyorsun ya? Agalar. Agalar. Aygün. Aygün beni sinirlendiriyorsun. Neyse. Yeni bir eve taşındık. Ama salak Can Yüksel her şeyi planlamış. Güzel bir bilgisayar almış kendi biriktirdiği parayla ama salak Can Yüksel'in hesaplayamadığı bir şey vardı. O da internet altyapısı oldu. Maalesef internet altyapısı Allah'ın belası bir halde olduğu için Türkiye'de başaramadık abi diyen 0.5 uploadlu 8 megabitlik 8 downloadlık bir internetim vardı. Tabii ki yayın açamadım. <laughs> Öyle bir imkan verilmedi bana abi. Başaramadık abi deyip ne yapalım bari YouTube'a bir iki video atayım. YouTube'la başlayayım bu işe kafasındaydım. Ve de YouTube'a video atmaya başladım. 2019 Aralık ayında. Bu niye bot gibi yürüyor? Neyse. YouTube'a video atmaya başladım. Sonrasında çok büyük bir izlenme olmasa da arkadaşlarımın izlenmesi falan filan bir hiçbir reklamım olmadan YouTube'a devam ettim. Her şey yolundaydı. Videolarım izlenmiyordu. Ayda yılda bir video atıyordum. Hevesim kaçmıştı biraz internet altyapım olmadığı için. YouTube'a bir video atmak için tamı tamına 8-12 saat beklediğimi biliyorum. Geceleri videoyu upload etmek için YouTube'a yüklerdim. Sabah uyanırdım, yüklenmezdi, üzülürdüm. Sonrasında okula giderdim, gelirdim, yüklenirdi, sevinirdim. Neye benzerdi bu benim için? Hani Metin 2'de gece yatmadan önce bilgisayara şey yaparsınız, pazar kurarsınız, ardından uyursunuz ya. Uyandığınızda itemlerin satılmasını beklersiniz ama satılmaz. Üzülürsünüz. Ben de aynısını yaşardım gerçekten, öyle bir hüsran vardı içimde sürekli. Anla ki deyip geçtik. Zaman böyle geçerken 2020'nin Mart ayında koronavirüsün Türkiye'ye girmesi, o üniversitelerin 3 haftalık tatile girişi, bizim memleketlerimize kanka sen bir memlekete git gel dediler bize. Tamam gidelim bari dedik. Hiçbir şey yapmadan, hiç hazırlık yapmadan memleketimize gittik abi, Alanya'ya. Alanyalıyım ben. Şu an Alanya'dayım zaten.
Alanya'ya gittik. Online eğitim olacakmış. Bilgisayar lazımmış dediler. Ben her şeyimi Aydın'da bıraktım dedim. Neyse o zaman dedik. Aydın'a gittim. Aydın'da bilgisayarımı, ekipmanlarımı topladım. Ve Alanya'ya, memleketime, şu an olduğum yere döndüm. Ve bir baktım ki online ders için evime internet bağlatacaktım. Evimde internet yok. Babamın internete ihtiyacı yok. Telefondaki internet yetiyordu ona. Benim internete ihtiyacım var dedim. Eve internet bağlattım. Buraya kadar her şey olan. Eve internet bağlatmak için Türk Telekom'a gittim ve dedim ki bize bir internet çözer misiniz? Teşekkürler misalinden. İşte paketler neler falan filan diye muhabbet açılmışken bir baktım bizim evin altyapısı iyi yani subhanallah. Hani Allah bir kapı açar bir kapı kapatır misalinden. İnternet altyapımın çok iyi olduğunu fark ettim Alanya'dayken. Canoski bak bu senin için bir fırsat dedim ve direkt interneti direkt bağlattım. Bir anda koşarak eve geldim, heyecanlıyım. İlk yayınımı YouTube'da Nisan ayında açtım. Çok güzel bir aylık bir YouTube'da yayın serüvenimiz vardı. Ona ulti at kardeşim. Ulti niye atmıyorsun onu anlamadım kardeşim canımın içi. Sonrasında Twitch'e geçme kararı aldık. Çünkü şarkı dinlememiz gerekiyordu. Şarkı dinlemek için Twitch'e geçen bir Canos görüyorsunuz chat. Gerçekten şarkı dinlemek için geçtim. Bunu has izleyicilerimiz bilir ki YouTube'da şarkı dinlenmiyordu yayınlarda ve Twitch'e geçtim. 3 Mayıs tarihinde 2 Mayıs'ın akşamı ilk yayınımı açtım. Ve de şu an buradayız. Yani biraz uzun 10 dakika uzun uzun konuştuk ama buna değdiğini düşünüyorum. Yani benim için çok güzel vakitlerdi. Yalandan hayat hikayemizi anlatmış olduk. Karşı nasıl başladık ve bu serüven benim için nasıl geçti misalinden. Heyecanlıydı. Her anından çok keyif aldım. Hala ilk yayınımı açarken Twitch'te ki heyecanımı koruduğuma inanıyorum. Bu yayını açarken hala heyecanlıyım. O içimdeki o umut eğer bir gün sönerse bilin ki yayın açmayı bırakırım zaten canlarım. Bu işi sevmesem yapmam. Bu kadar uzun saatler uğraşmam. Günde çok uzun süreler yayın açıyorum ki bundan keyif alıyorum. Yani günde 8-10 saat durduk yere bir insan açacak hali yok. Bir yandan ödevlerim var, bir yandan derslerim, sınavlarım, onlar zaten bir yandan geliyor. Sevgilim var, arkadaşlarım var, sorumluluklarım fazla. Kendi başıma yaşıyorum, babam var ama yemek memek her şey böyle üzerime binmiş durumda ama sanki hani böyle hani oyun oynamak bazı şeylerden uzaklaştırır ya seni. Beni de yayın yapmak uzaklaştırıyor bazı şeylerden. Sorumluluklarımdan kaçmak biraz daha iyi hissettiriyor beni. O yüzden böyle bir hikaye. Bu kadar uzun sürmesini beklemiyordum bu hikayenin. Anlattım geçti işte. Niye anlatıyorsun hala Canoski diyorum kendime bir yandan ama sizlerle birlikte olmak, vakit geçirmek gerçekten bana keyif veriyor. Samimiyetime güvenebilirsiniz. Ve de içimdeki bu umut sönene kadar yayın açmaya devam edeceğim. Sizlere söz veriyorum. Şu anda 3. sınıf öğrencisi oldum. 9 aydır yayın yapmaya başlamışım. 9 ay olmuş yani yayın yapmaya başlayalı. Ve de tam gaz devam edeceğiz inşallah.
Her şey yolunda. Sadece West yolunda değil. West'te bugün 150 LP'leri geçtik tekrardan. İnşallah 50 LP sonra West'te Grandmaster olacağız. Şu mid kulesini ben bir alayım. Oyuna artık aptal orospu çocuğu güzel kardeşim. Niye harcıyorsun? Özlemişim TR'yi ya. <laughs> Aptal orospu çocuğu güzel kardeşim. <laughs> Adamın yazdığına bakar mısın? Bu server. Bu server beni benden alıyor ya. Bu kadar güzel, bu kadar akıllı insanların bulunduğu bir server. İnsanlar annesine küfür yemek için bu serverda oynuyor. Yapmayın. Gerçekten yapmayın. Reportlayın, hepsini banlıyor zaten chat. Neyse, her şey yolunda, ben tryhard oyuna devam edeyim. Konuşacaklarımızı konuştuk. Eğer merak ettiğiniz bir şey varsa bu konularda, şu seri benim şunu ne yaptın, şu nasıldı, bu nasıldı diye soracağınız bir şey varsa yorumlara sorun canlarım. Her birine yanıt vereceğimden emin olabilirsiniz. Tabii ki videoyu 6 ay 7 ay sonra izlemiyorsanız <laughs> o ayrı bir olay. Hafta içinde yazın da cevap vereyim yani. Gece yatarken insanlar yemek videosu izler. Pardon. Yemek yerken insanlar YouTube videosu izler. Yemek yemeden ziyade gece uyurken de izlerler. O misalden rahat rahat. Ne diyecektim ben ya? Yine boş yaptık. Neyse, çok önemli değil. Şu yöneyi bir keselim. Ben ne diyordum acaba? Çok merak ettim. Videoyu editlerken bakacağım ne dediğime. Yöne? Terbiyesiz çocuk. Nereye gidiyorsun? Bana nereye gittiğini söyle, sana kaç yaşında olduğunu söyleyeyim. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Tak karıcanlarım. Oy, ne para verdin ama sen de kanka ya. Gerçekten buna değer misin yani? Ölmeyi hak etmişsin biraz. O yüzden işlerimiz yolunda. Bu arada yeni planlarımdan bahsedeyim. Böyle konuşmalı bir muhabbet videosu olsun istedim. Çünkü sürekli Twitch'te izliyorsunuz. Burada farklı bir şey görmenizi istiyorum. Yakında şu an kanalımız büyüyor chat. Yakında 11 abone olacağız çok şükür. Daha iyilerinin de peşindeyiz. 11 abone yetmeyecek bizim için. Her zaman daha iyisini kovalayacağız. Twitch'te 20.000 takipçiye ulaşıyoruz. İzlenmelerimiz çok iyi, sürekli gelişiyoruz. Yeni planlarım arasında günlük hayattan bir şeyler koymak var. Bunlar nasıl olacak derseniz günlük vlog tarzı, işte ne yaptım, sabah uyandım, bir an şaşırdım, ortalık dağınık. Hayır, o espri yapmayacağım. Kafayı yedi. Chat, adam 1.6'ymış. Adamın 1.6 olduğunu bilseydim çalmazdım. Ama adam 1.6 olunca biraz kafayı yeme limitleri şey oluyor, böyle yakın oluyor. Boşluğa falan flash attı adam. Anlamadım. Allah yardımcısı olsun kardeşimizin. Sen şöyle bir geriye git. Gelme. Burada bekleyelim. <laughs> Bayılıyorum bu server'a ya. Günlük hayattan vloglar çekmeyi düşünüyorum bu arada demiştim chat en son. Gerçekten çekeceğim. Tak karıcanlarım. Günlük hayattan vloglar çekeceğim. Ve bunları sizle yayınlamayı düşünüyorum. Eskiden Rabadon 3600 gold'tu ya. Şimdi 3800 oldu değil mi? Neyse. Bazen böyle olur. Üzülmeyin, bir şey olmaz. Şu maçı bir taşıyıp niye böyle yaptılar takım ya? İtemlerini satmış, gezgin alıyor adam.
Tamam yap kanka. İnşallah öyle base'den çıkarsan seni reportlar ban yederiz. Çok güzel. Çok güzel. Gezgin alıp intlemeye gidiyor. Muhteşem bir olay. İstediğim hareketlerden birisi. Böyle adamlara tak karıcanlarım banlatıyorsun kardeşim. Yürüyüp yürüyüp bu adamları banlatacaksın. Tam gaz devam edeceğiz. Bekliyorum seni diyor kendisi. Onu hemen mutlayalım. Dediklerinin kıymeti, harbiyesi, değeri yok. Vasıfsız bir insan evladı zaten kendisi. Devam edelim. Buradan Viego kardeşimiz varmış. Yöneye doğru gidelim. Bu adam yanımızda intlesin ki rakip para versin. Çünkü benim kesim rakipler bir zaman sonra para vermeyecek. Ama bu kardeşimizin yanımızdaki çocuk öleceği için onlar para verecek. Sen işe yaramasın, onu ben alayım kardeşim. Eyvallah. Buradan devam. Morgan nereye gidiyorsun kanka? Şunları hızlı kesip yok etmemiz lazım oyun. Direkleri falan saldım ben ya. Ya sohbet muhabbet eğlence kafasındayım. Yani planım o. Ama yanıma öyle bir adam geldi ki. Bilmiyorum, böyle bir şey yapası geldi. Sinirlendi herhalde bize. Beraber beraber. Adam Pantheon oldu, bizi kesiyor. Kanka o adamı dönüşürsen intlersin. <laughs> O <laughs> adamın ayakkabısı. <laughs> Sen o adamı dönüşürsen harbi lan, bu nasıl bir şey? Adamda gezgin var, ona dönüştü, damage'i düştü. Salak Viego. İşte her zaman dönüşmemek lazım. Bunu öğrenmiş olduk chat bir yandan. Adamın yaptığı harekete baksana. Şimdi bize baksana. <laughs> Bize split'e gidecek bir şampiyon lazım şu anda ya. Split'e gidecek ki bize oyunu kazandıracak çünkü bu adamlarla uğraşacağız biz. Bu oyunu nasıl bitireceğimi, win condition'ını göremiyorum. Ben alamet alayım. Alamet oyunu bitirtebilir bir yerden açarsak. Öyle hallederiz çünkü bu adamla işler olacak gibi değil. Bari Moonstone falan alsa da can bassa bize. Neyse çok önemli değil. Bunu açalım şöyle. Bir şeyler diyorsa şey yaparız. Güleriz, eğleniriz biraz. İşler dediğim gibi canlarım. Her şey yolunda, hayat güzel. Eğer yaptığınız işten keyif alıyorsanız yapmaya tam gaz devam edin. Size ne derlerse desinler. YouTube'a ilk başladığım zamanlarda yorumlarda asla büyüyemeyeceksin, asla bilmem ne yapacaksın diyen tipler vardı bir sebebi yokken. YouTube'a video atmışım, ilk videolarım, adam diyor ki başaramayacaksın, yapamayacaksın. Bir anlamı yok. Bunu başka insanlar dediği zaman böyle yayıncılar, YouTuber'lar, ben tabii ki her şeyden önce ben de bir YouTube izleyicisiydim. Twitch izleyicisiydim. Birisi bir insana durduk yere nefret duyunca çok şaşırırdım. Mesela çoğu insanla Twitch'te şu an arkadaşım oldu, çoğu yayıncı ve her birinde ne kadar değerli samimi insanlar olduğunu gördüm. Ama sevmediğim, konuşmasını sevmediğim, fikirlerinin bana ters düştüğünü düşündüğüm insanlar da oldu tabii ki. Samimiyetime inanın, yakın arkadaşlarım bilir. Twitch'te bir yayıncı mesela sevmem. Adamın kanalına giriyorum o çocuğun. Engelliyorum kanalı, bir daha benim karşıma çıkmıyor. Yani durduk yere o adama nefret duymaya gerek yok. Ben sevmiyorum, hoşlanmıyorum deyip geçiyorum kendimce. Ama hiçbir sebebi yokken bir insanın nefret duymak. Gerçekten bir psikolojik altyapısı olması lazım böyle hareketlerin. Sağlık sorunları, Gerçekten büyük bir psikolojik sorun olması lazım. Çocukluğundan başlamak lazım analiz etmeye normalde. Çok kötü durum. Allah yardımcıları olsun. Yani günlük hayatta da sıkıntı çekeceklerini düşünüyorum böyle insanların. İnşallah tez vakitte her şey onların dilediği gibi olur. Yani durduk yere nefret etmek kadar kötü bir şey yok. Nefret etmek kadar kötü bir şey yok insanoğlunda. O kadar kötü bir duygu. Gereksiz yani. Sevmediğin insan her zaman olur hayatında. Ya bu insanların günlük hayatta herhangi bir problemle karşılaştığında verdikleri tepkileri merak ediyorum ben sadece. Ne diyorlar, ne yapıyorlar acaba? Yani çünkü bu yaşayışla, oynayışla çok önemli değil. Lütfen o insanlardan olmayın. Durduk yere hiçbir insanın nefret duymayın. LoL'de gördüğünüz adamın annesine sövmenin bir anlamı yok. Yani bu adamın şimdi sen ne yapacaksın? Bu adama sen ne diyeceksin şimdi? Ne anlatacaksın bu adama? Yani böyle işte. Bilmiyorum. Sorgulamamak lazım. Hayat müşterek. Şimdi chat ben buranın ormanına döneyim bir güzel. Bizim Demonic bitti. Bu Demonic'i bir alalım. Oyunu taşıyıp bitirmek istiyorum çünkü. Çok sevmem böyle oyunları oynamayı. Çıkıp salmak lazım. Mis gibi yat uyu Can Yüksel. Ne diye şey yapıyorsun? Gecenin birinde video çekiyorum. Normalde hiç yapmazdım böyle şeyler ama içinden bir aşk. Hani artık çek şu YouTube'a video dedirtti. Ve çekmeye girdim. Karşılaştığım manzara bu. Yani keşke West'te yüksek de çekseydim. Onda da tryhard oynarken konuşmak zor oluyor. Ben sohbet havasında kafi eğlenceli bir video olsun istediğim için TR'ye girdim. Anlamadım bir şekilde. Böyle adamlar geldi. Doluşunu da ben taşıyayım. Ya az sonra full build olacağım ya chat. Taşımak zorlaşacak. Sevmediğim olay o. Sevmediğim olay taşımanın zorlaşacak olması. Benim bir ulti denemesi agalarla. Agalarla ikisini de kestik gayet iyi. Onu kesebilecek miyiz? Bu alameti biz bir açalım artık ya. Bu aga ölmek istemiyor. Ama şöyle bir şey yaparsak tak. Hezo'ya bak ya. Hezo'ya bak. Kaçtı bizden. Biliyor öleceğini. Seni kim kastırdı la gülücük? Seni kim kastırdı la? Kanka hepiniz kastırdınız ya. Bu da bir ayrı bir özgüven. Ben çok iyiyim de seni başkası intledi tribinde. Seni kim kastırdı? Kanka full build oldum. Kimse kastırmadı ya. Şen mi diyor? 7 kere ölümle böyle item var. Full build olmuşum. Adam seni kim kastırdı diyor. Yeni gördü kastığımı. Sıkıntı orada. Yani full build olduktan sonra görmese benim kastığımı sıkıntı yok diyeceğim de. Kanka bir tık full build oldum. Geç gördün. <laughs> Olur öyle. Kötü haberi vereyim chat. Bu maçı bundan sonra taşıma potansiyelim azalma. Azalmadı şu anda bu maç taşıma potansiyelim. Takımın tuşlara basması lazım. Ama takımın tuşlara basacağını pek düşünmüyorum. Bir enteresan oynuyorlar. Yani kasılamayacağım. Daha fazla scale olamayacağım. Sadece kara satımı arttırabilirim. Onun dışında bir şey göremiyorum. Bir de takım arkadaşları gelin. Gelin diyelim takıma. Benle oynasınlar da. Bari kazandırayım maçı.
Yıldırman. İsmin güzel ama oynayışın kötü. Niye öldüler ya? Biraz abartılı bir kötü takım geldi chat. Ama happens. Sen alamet iş yapıyor. Tak bana gel bir anda. Tak bana gel bir anda. Sen ölmek için yaşayanlardansın. Sen ölmek için yaşayanlardansın kardeşim. Okudun mu onu? Tak karıcanlarım. Öyle. Ölmek için yaşayanlardan. Şimdi Kenan gelsene benimle. Baron gel. Geçen oyun gelsene şuraya. Gelsene kardeşim ya. İki tane minyon alma, gelsene şuraya. Ya Baron'la falan alacağız oyunu. Az sonra ruh var, sıkıntı bu işler. Gel bas tuşlara, ben aldım bunu Demonik sayesinde zaten. Al şunu kardeşim. Al şunu. Al al. Al kanka, vur. Vur tuşlara bas, helal. Helal. Bak takımı yönlendiriyoruz kardeşlerimizi. Al şu Baron'u. Daha Baron'a gitmemiz lazım. Eyvallah Ezreal kardeşim yardımın için. Teşekkürler. Burada olduğumuzu nasıl tahmin etti onu da bilmiyorum yani. Drake gel. Gel Drake. Dinle beni. Win isteyen beni dinlesin. Yazalım takım arkadaşlarımıza. Drake'e toplanalım. Burada da bir fight atalım. Ne yapabilir rakip takım? Bana focus atacaklar bu sefer. Benim ne kadar kastığımı biliyorlar ama karşıda herkes güçlü ya. Hepsi güçlü olmasa sıkıntı. Neyse happens, hallederiz. Şöyle bir toplanın abi, gel gel. Aphelios'u boş ver. Diğerleri beni dinlesin. Aphelios'a ihtiyacımız yok. Takım gelsin. Bunu ruhu vermeyelim. Dert değil. Buradaki fight her türlü taşıyacağım ben zaten. Şöyle bir. Şöyle iki. Sen inandın yani ona. Seni kim kastırdı la yazan kardeşimiz. Sen inandın ona. Smite atmasak iyiydi buna. Yani çünkü ruhu verme şansımız var şimdi benim yüzümden. Her şey yolunda. Devam. Devam burası. Onu keserler herhalde. Tuşlara basabileceklerini düşünüyorum. Pantheon'da helal hoş olsun kardeşimiz oynuyor oyununu. Tebrik edilisi. Selam kanka. Bak şöyle bir durduralım seni. İyi slow. Devamını istiyorum buranın. Helal. Attın slow'u. Ah be. Dayan dayan Shen. Senin neyin daha gelmedi. İkinciye fullemediysen. Tak karıcanlarım. Helal. Helal kanka. Vurun şuna, vurun şuna, vurun şuna. Bitir şu oyunu, bitir şu oyunu. Bitir şu oyunu. Takım report diyor. Takım report değil kanka. Bazen hatayı kendi araman gerekir. Yeterince iyi olmak ve yeterince iyi olmamak hakkında biraz düşün. Takım report diye bir şey yok. Ben niye bu maçı daha iyi oynayamadım var. Daha iyi oynayabilir. Her insanın limitleri vardır. Limitine erdiysen boş yapmayıp kabullenmek gerekir bazen.
Bazen böyle olur dendiği gibi. Güzel yani, bu kardeşlerimiz taşıyıverdik. Eğlence amacında bir videoydu. Çok düşünmeye gerek yok. İnsanların liglerine bakın şöyle, neymiş ligleri. Çok önemli değil benim için. Güzel videoydu. Her şeyden önce eğlenceli, bol muhabbetli videoydu. Ve bundan daha değerli hiçbir şey yok canlarım işleri. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Tak.